Altın, vatandaş için önemli bir yatırım aracı haline gelirken onu saklamak da en az biriktirmek kadar önemli bir konu oldu. Türkiye'de yaşanan depremler, vatandaşın hem günlük yaşamını hem de tasarruf alışkanlıklarını adım adım değiştiriyor. Özellikle 6 Şubat deprem felaketi sonrası yastık altı olarak tabir edilen fiziki altın saklama alışkanlığının da güvenliği konuşulmaya başlamıştı. Sonrasında 23 Nisan'da İstanbul'da meydana gelen deprem bir kez daha evdeki birikimlerin güvenle korunması adına çözüm yolları arama konusunda vatandaşları çeşitli yöntemleri araştırmaya yöneltti. Diğer yandan hırsızlık olayları da altın birikimlerinin korunması konusunda endişe yaratıyor. Tüm bu nedenlerle vatandaşlar yatırımları için güvenli yöntemlere ilgi göstermeye başladı. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre bu durumun bir göstergesi olarak KATSİS, kuyumcu altın değerleme sistemi uygulamasına yoğun ilgi oldu. 2024'te KATSİS üzerinden bankalara aktarılan altın miktarında bir önceki yıla göre %35 artış kaydedilirken 2025 yılıyla alakalı net veri açıklanmadı. Ancak bu oranların vatandaşın güvenli yatırım algısındaki değişimi ortaya koyduğu yönünde değerlendirmeler yapılıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altınlarını güvence altına almak isteyenler için KATSİS sisteminin en mantıklı çözüm olduğunu aktardı. İslam Memiş, evdeki fiziki altınlarımızı güvenceye nasıl alırız sorusunun sıkça sorulmaya başlandığını ifade edip KATSİS sisteminin devrede olduğunu, bu sistemle altınların 24 ayara çevrilip banka hesaplarına aktarılabileceğini belirtti. İstanbul'da faaliyet gösteren kuyumcu Halit Gözüpek ise fiziki altın konusunda son aylarda büyük bir değişim yaşandığını belirtip, artık kimse evinde altın saklamak istemiyor. Müşterilerimiz deprem olursa altınlarımız enkaz altında kalır endişesiyle bankaya yatırıyor ifadelerini kullandı. Uzmanlar, KATSİS'in sadece bireysel güvenliği değil, aynı zamanda kayıt dışılığın önlenmesi açısından da önem taşıdığını belirtip, bu sistem sayesinde hem vatandaşın altını güvende hem de sektördeki kayıt dışı ekonomi azalıyor açıklamalarında bulunuyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Borsa İstanbul İşbirliği ile hayata geçirilen KATSİS, hem fiziki altını güvence altına alıyor, hem de dijital ortamda saklama imkanı sağlıyor. Sisteme göre vatandaşlar, bilezik, çeyrek ya da gram altın gibi fiziki altınlarını yetkili kuyumcular aracılığıyla sisteme dahil edebiliyor. Kuyumcu, altını gram bazında değerlendirip bankaya aktarıyor. Bu sayede vatandaş, yatırımlarını hem banka güvencesi altında tutuyor, hem de dijital hesaplarında görüntüleyebiliyor. Dilediği zaman ise bu altını tekrar fiziki olarak çekebiliyor. Ücretsiz değerleme, fiziki altınlar herhangi bir ücret ödemeden değerleniyor ve banka hesabına aktarılıyor. İlave masraf ya da komisyon yok. Kolay ve hızlı işlem. Dijital hesap üzerinden saniyeler içinde altın alma satımı yapılabiliyor, birikimleri değerlendirme fırsatına sahip olunuyor. Kasa kiralama derdi yok. Altın saklamak için ekstra masrafla kasa kiralamaya gerek kalmıyor. Esnek erişim.
Belirli bir gün ya da şube beklemeden en yakın yetkili kuyumcuda işlemler tamamlanabiliyor. Ekonomiye entegre katkı. Evde bekleyen altınlar bu sistemle ekonomiye kazandırılıyor ve kayıt dışı birikimlerin önü kesiliyor. Vatandaş elindeki fiziki altını, bilezik, çeyrek, gram VB, yetkili kuyumcuya götürerek sisteme sokuyor. Kuyumcu altını değerlendiriyor ve gram bazında bankaya aktarıyor. Banka altın hesabı. Bankada doğrudan açılan hesaplarda genellikle nakit karşılığı dijital altın alınıyor. Evdeki fiziki altın sisteme girmiyor. Altınlar, Borsa İstanbul ile entegre çalışan kuyumcular tarafından değerleniyor. Fiziki altın 995, 1, 0 0 0 saflık oranıyla gram cinsinden hesaba geçiyor. Banka hesabı. Değerleme süreci yok. Banka sadece altın alım-satım fiyatları üzerinden işlem yapıyor. İstendiğinde dijital hesaptaki altın tekrar fiziki olarak çekilebiliyor. Banka hesabı. Bazı bankalar fiziki çekime izin verse de her zaman kolaylıkla mümkün olmayabiliyor. Sınırlamalar olabiliyor. Özellikle yastık altı altını sisteme kazandırmak amacıyla geliştirildi. Evinde altın tutan kişiler hedefleniyor. Banka hesabı. Daha çok dijital yatırım yapmak isteyen kullanıcıları hedef alıyor. Kayıt dışı fiziki altını ekonomiye kazandırıyor. Ekonomide şeffaflığı artırıyor. Banka hesabı. Halihazırda sistemde olan nakit ile işlem yapıldığı için kayıt dışını etkilemiyor. Bu gelişmenin, altının fiyatı rekor kırdığı dönemlerde meydana gelmesi ise dikkat çekti. Rekora rağmen Bitcoin fonuna daha fazla para girdi. IBIT fonuna 6,96 milyar dolar girerken, altın fonu GLD'ye 6,51 milyar dolar giriş oldu. Kripto Nest'ten edinilen bilgilere göre bazı uzmanlar, yatırımcıların Bitcoin'e olan ilgisinin giderek arttığını ve bu ilginin geçici değil kalıcı olduğunu söylüyor. Split Capital'den Zaher, Wall Street Bitcoin'e doyamıyor diyerek bu durumu özetledi. Bitcoin'e ilginin artmasında, Amerika Birleşik Devletleri'nde bankaların artık kripto para saklama hizmeti verebilmesini sağlayan bir düzenlemenin yürürlükten kaldırılması etkili oldu. Bu değişiklik, büyük finans kurumlarının Bitcoin alanına daha fazla girmesini sağladı. 28 Nisan'da IBIT fonuna tek bir günde 970,9 milyon dolarlık rekor düzeyde para girişi oldu. Bu fon artık toplamda 600 bin Bitcoin'den fazla tutuyor ve en yakın rakibi olan Fidelity'nin fonundan 3 kat daha büyük. Piyasalardaki belirsizlik sürerken, uzmanlardan gelen açıklamalar yön gösteriyor. Özellikle çarşamba günü açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, faiz kararı, altının seyrini belirlemede kilit rol oynayacak. 4305 Türk Lirası ile tarihi zirvesini gören gram altın, bu seviyeden bir miktar geri çekilerek geçtiğimiz hafta 3958 lira seviyelerini test etmişti. Ancak 5 Mayıs haftasına yükselişle başlayarak yeniden 4000 Türk Lirası üzerine çıkan gram altın, şu sıralarda 4179 lira seviyelerinde işlem görüyor. Bu sert dalgalanmalar yatırımcının heyecanını artırıyor.
Piyasaların merakla beklediği en önemli gelişme, çarşamba günü duyurulacak Fed politika faiz kararı. Trump'ın faiz indirimi talepleri ve Powell'ın temkinli duruşu arasındaki gerilim devam ederken, Fed'in alacağı karar altın fiyatları üzerinde doğrudan etkili olacak. Nasıl bir Ekonomi TV'ye konuşan doçent Doktor Filiz Eryılmaz, altın fiyatlarındaki son durumu değerlendirdi. Geçen hafta altında bir baskı olduğunu ve piyasanın kararsız bir bölgede bulunduğunu belirten Eryılmaz, ons altında 3250 doların, gram altında ise 4023 TL'nin kritik seviyeler olduğunu vurguladı. Çinvap ticaret geriliminin altına tepki getirdiğini ancak altının hala kararsızlık bölgesinde olduğunu ifade eden Eryılmaz, net bir yön için Fed kararını işaret etti. Bu hafta için beklentilerini de paylaşan Eryılmaz, ons altında 3300 doların geçilmesi gerektiğini, bunun gram altındaki karşılığının ise 4085 lira olduğunu belirtti. Bu seviyenin aşılmadığı sürece yükselişlerin tepki niteliğinde kalacağını aktardı. Er Yılmaz'a göre ons altında 3370 doların üzerine çıkılması durumunda artık ben tarihi zirveme doğru gidiyorum sinyali gelmiş olacak. Bu seviyenin altında kalındığı sürece ise satış baskısının devam edeceğini öngördü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise A Haber'e yaptığı açıklamada jeopolitik gerilimler, ticaret savaşları ve küresel piyasaların altını olumlu yönde desteklendiğini belirtti. Fed'in faizleri değiştirmeyeceği tahmininde bulunan Memiş, yıl sonuna kadar Fed'in faiz indirimi yapmasının güçlü bir olasılık olduğunu ve bu durumun gram ve ons altında hızlı bir yükselişi beraberinde getirdiğini ifade etti. Orta Doğu'daki artan gerilimin de altını desteklendiğini belirten Memiş, orta ve uzun vadede yükseliş beklentisinin devam ettiğini ancak kısa vadede sert dalgalanmalara karşı hazırlıklı olunması gerektiği uyarısında bulundu. Altın yatırımcısının fiyata değil, miktara odaklanması gerektiğini vurgulayan Memiş, yıl sonuna kadar yükseliş beklentisinin sürdüğünü yineledi. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, yatırımcılara şu an için altın alım veya satımı yapmadan beklemede kalmalarını önerdi. Orta ve uzun vadede ise paralarını tek seferde değil, bölerek her geri çekilmede alım yapmalarının daha doğru bir strateji olacağını sözlerine ekledi. Altın, zirveme gidiyorum sinyalini verecek mi? Yoksa kararsızlık bölgesindeki seyrini sürdürecek mi? Merakla bekleniyor. Not: Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Kredi faizlerinin %5'in üzerine çıkmasıyla birlikte tüketiciler nakit ihtiyacını karşılamakta zorlanırken yatırım ve düğün hazırlıkları için taksitli altın alışverişine yöneliyor. Ancak internet üzerinden yapılan bu tür işlemlerde gizli maliyetler dikkat çekiyor. Gram altının serbest piyasada 4270 Türk Lirası seviyesinde işlem gördüğü günlerde, internet üzerinden taksitle satılan gram altının fiyatı 4500 TL'ye kadar çıkabiliyor. Fark, tüketicilerin haberi olmadan yüksek komisyonlar ödemesine neden oluyor.
Altın ve para piyasaları uzmanı Candaş Atalay, kredi faizlerinin tırmanmasıyla birlikte kredi kartıyla altın alımının alternatif bir mikro kredi yöntemine dönüştüğünü belirtiyor. Atalay, bu yöntem özellikle gelirini erteleyerek harcamak isteyenler için cazip görünüyor. Ancak taksitli satışlar, faizden kaçmak isteyen vatandaşları daha yüksek bedellerle karşı karşıya bırakıyor diyor. 2023 yılında internet üzerinden yapılan altın alımlarının hacmi 400 milyon Türk lirası olarak kayıtlara geçerken, 2025 itibarıyla bu rakam aylık bazda 2,2 milyar Türk lirası seviyelerine ulaştı. Uzmanlara göre artış, hem yatırımcıların hem de düğün hazırlığı yapan vatandaşların internete üzerinden altın alışverişi yaptığını gösteriyor. Yılbaşından bu yana gram altının %40'a yakın değer kazanması, düğün sezonu öncesinde altın alımlarını hızlandırdı. Fiyatlar daha da yükselir endişesiyle vatandaşlar çeyrek, bilezik ve gram altın gibi ürünleri şimdiden temin etmeye başladı. Bu talep artışı, internet alışverişlerinde de yoğunluğa yol açtı.